Batu Ajans ve Matbaa kurucusu, aynı zamanda yönetim kurulu başkanıyım. Batu Ajans dışında organizasyon ayağında görev aldık. Organizasyonda ilk etapta önce dekorasyonla başladık. Sonrasında eventlerin bütün catering'i, dekorasyonu, ses, ışık, sahne, müzik gibi kendi bünyesinde barındırdığı ekipmanlarıyla davet sahiplerine hizmet vermeye başladık. Teknolojiyle beraber bizim matbaa ve reklam ayağında ilk sektöre atıldık 2003 yılında. Akabinde teknolojiyle beraber biliyorsunuz basılı materyallerin birçoğu artık dijitale döndü. Bundan dolayı da ayakta ve hayatta kalabilmek adına işin içinde farklı sektörlere karşı bir uzmanlık alanı oluşturmamız gerekiyordu. Biz de reklam anlamındaki basılı reklam malzemeleri ve reklam aynı zamanda kartela üretme yapan bir bölümümüz vardı. Bunu ileriye götürmeyi hedefledik. 3 yıllık bir Ar-Ge çalışmamız oldu. Türkiye'de bu işi yapan toplasanız 10 firma yoktur. 10 firma içine girdik 3 yıllık Ar-Ge çalışmasından sonra. Zorlu bir süreçti, peşine pandemi süreci girdi vesaire derken bunları aştık. Şu an Türkiye'nin ve hatta dünyanın en büyük boya firmalarına Nippoint, Polisan Kansai, Betek, Filli Boya, Dio, Marshall AkzoNobel'le birleşti biliyorsunuz. Dünya üzerinde çok büyük bir firmadır o da. Onların bütün kartela işlerini yapmaya başladık. Bu hizmeti öncesinde yurt dışından alıyordu firmalarımız. Türkiye'de imalatı yoktu maalesef. Bu 3 yıllık süreç bize bunu kazandırdı, Ar-Ge süreci. Ar-Ge sürecinden sonra başarımız %90 oranında, hatta 99'a dahi ulaştı diyebilirim. Firmaların onayından geçtikten sonra onlara hizmet vermeye başladık. Son 4 yıldır da bu anlamda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hatta bu sektörde 10 firmanın birebir boya ile uygulama yapılması konusunda boya ham maddesinin dışında herhangi bir kimyasal kullanmadan kartela üretebilen tek firmayız diyebilirim. Bundan sonraki hedefimiz de 2022'de ihracata başlamak.